Günaydın, günaydın, günaydın. İşe başladım sabahın köründe. Tabii ki sulamayı yaptık. Bir buçuk kilometre, pardon ya iki kilometre sporumu yaptım. Şimdi de sulamayı bitirmiş durumdayım ve motoru kapatmaya gidiyorum. Evden çıktım, işe gidiyorum gibi düşünün. Yürüyorum, <laughs> yürüyorum, hala motora varamadım. İşte arada sağa sola koşturuyorum dediğim bu. Burada bir kurbağa var. Hiç durmadan konuşuyor. Bağırıyor. Bak şimdi beni duydu, sustu. Şöyle göstereyim. Bu sulama havuzu elli ton kapasiteli. Taştan yapılma. İşte bizim kurbağa da orada. Rak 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 konuşuyor. Dışarıdan su şu vanalardan geliyor. Buradan böyle çıkıyor. Boru ve sulama motorumuz. Zar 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 beynimizi mahvediyor bu arada. Birazdan kapatacağım ve huzura ereceğiz. Ay, yabani otlar bizi bekliyor. Evet, kapattım. Kuş sesleri. Şurası köy. En uçtaki ev biziz. Komşu yok, bir şey yok. Gidiyorum, kahvaltı yapacağım. Değil mi? Yemek lazım.